Merhaba arkadaşlar, ben Ümit, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda on beş bin kupa olacağız inşallah. İki maçta geçebiliyoruz. yüz elli yüz elli kupa ortalama tahmin etsek böyle on beş bin kupa olabiliyoruz. İnşallah iki maçta da direkt kazanırız. Bir de on beş bin kupa olduktan sonra ne olacak onu görmüş oluruz. O, orada da bir maç atarız. Bismillah, daha kartımı görmedim. Türklüğüm ona anti herhalde. Başka buradan... Ay dur, bunu bunları saklayacağım. Goblin lanetini saklayacağım. Kendi oluşturduğum desteğiyle oynuyorum. Oluşturduğum desteğin kilit şeylerinden biri de aslında Goblin laneti. Tam bir atak kartım yok benim zaten. Güzel, güzel. Hasar yemeden çekti kule. Bu kendi oluşturduğum destede e, köstebeği attıktan sonra etrafına atacağı işte çete gibi olsun, e, yarasalar olsun. Onları şey yapmak. Ya Bismillah, daha başlamadık. Kartların yarısını görmedim ben. Şöyle sola denemek istiyorum. Çift taraflı birinden birine. Hadi orada fişekçi öldür. Çok tatlısın be. Güzel. Sol tarafın canı baya baya gitti. Goblin lanetini bilmesin. Bırakın hangi büyü kullandığımı anlamasın. Çok kritik bir noktada Goblin üzerine hortumla orayı perişan edeceğiz. Ne oldu, bir anda sola oynadın? Sen çekiyorsun, ben itiyorum. Hadi bakalım. Fişekçi nereye gidiyorsun? Eyvallah ya fişekçi. Şöyle dediğimi yapabilirim belki. Ama bu kadar üst üste saldıracağını düşünmemiştim. Burayı biraz zorunluluktan yapacağım. Fişekçiler canını aldı ya.
Artık kolay kolay köstebeği şeyi bırakmazlar. Köstebeği orada savunma olarak kullanmak istemedim. Hazır evrimi var diye. Ya şunu atıp duruyor. Şu şekilde atıp duruyor. Gel. İstediğime geleceksin. Gel. Evet, evet, evet. Tomruğu var mıymış ya onun? Ya. Fişekçi zaten canını aldı. Güzel. İyi oyundu. Evrimli Mega sayesinde kazandık ya. Şu kulemin canına bak. elli üç. Küçük bir hata maçı az daha kaybettirmeme sebep oluyordu ya. Güzel. Son bir maç. Bir maç ve on beş bin kupa. Yine binici. Bir, bu iki nokta altıcı herhalde. Binici ve silahşörü gördüm. Binici atmasını beklersek çekebiliriz aslında. Hayır, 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 hayır. Hiç beklediğim bir kart değil de bu. Biraz uzaklaş. Aa, aşçı kulesi mi var? Ne oynuyor acaba? Pekka mı? Buzcu öldür orada. Başka bir şey istemiyorum. Ya bir kolsuzla baş başayız ya. Şöyle tam dibinden. Oo. Ağlayalım. Orada elektro niye bir anda fişekçiyi vurmayı bırakıp Mega'ya döndü o? Çok ilginç şeyler oluyor ya. Tamam, ana kuleden dolayı bir tık zayıfız ama sıkıntı değil.
Balonu acaba ana kule için mi oynayacak yoksa sol kule mi, onu merak ediyorum. Bence buradan alamaz herhalde. Baya baya vurduk da bitsin artık. İyi oyundu. Rakip hiç emoji atmadı değil mi bize? on altı saniye. <laughs> Tüm büyüleri atıyorum ha. Hmm, bir kolsuzla oynadığım hiç aklıma gelmezdi ya. iki nokta altı beklerken oduncu balon destesi. Ama artık on beş bin kupa. Artık on beş bin kupa sonunda. yüz kırk beş yetiyor herhalde. Zaten yüz elli beş almıştık. Ve yeni arena. Burada hem herhalde sezon bittikten sonra rozet verecek hem de aşamalı bilet. Yani eski, e, işte usta neydi, nihai, yani dünya sıralamasına gir-, girebileceğimiz bir, e, neydi ona ya, sıralamalı yere gireceğiz artık. Sıralamalı mod yazıyor mu zaten burada? on beş bin kupa. Daha fazla oynayabiliyor muyuz? Oynayabiliyoruz galiba da gerek var mı onu bilmiyorum. Şu an on altı bin kupa var. Hadi oyna derseler oynarız. Şimdi bize önemli olan aşamalı mod açıldı mı? Evet. En baştan oynayacağız. O güzel bir emojisi varmış ya. İki sezondur buraya oynamayınca ne var ne yok güzelmiş, emoji beğendim. Sol tarafı da keşke yenilseler. Evet. Şimdi on beş kupa olmadığınız sürece burayı sürekli oynayabilmeniz için dördüncü lige her türlü gelmeniz lazım. Ben dördüncü lige gelmeden saldığım için on beş bin kupayı zorlamış olduk. Neyse, yararımız oldu. on sekiz gün var. on sekiz gün içerisinde dö-, dördüncü lige her türlü geliriz diye düşünüyorum. Ama mesela kupası, yani destesi on beş bin kupa yapamayacak bir hesap nasıl buraya gelecek? Yani bıraktı dördü, bir sezon oynayamadı. Ne olacak acaba? Yani o adam için de zor.
Aa, burada da üçüncü sezon rozetini veriyor. üçüncü seviye. Burada nihai şampiyon olmamız lazım. Neyse, yeni bir challenge. on sekiz gün var. Çok uzun bir mesafe ama neden olmasın. Hadi bir maçta burada atalım. Çok... Burada diğer destemle oynuyorum. Tamamdır. Ya bu desteği ben bulmadım. İnternette buldum. Buraya normalde tek eklediğim şey çete yerine yeni büyü sarmaşık. Yani onu kullanıyordum. Burada o kalmış eskisinde. Ama hallederiz. Birinden birine tomruk kullanacaksın diyecektim. Alev topu varmış. Bu destenin artı kârı o ya. Yani tomruk kullanıyorsa prenses var. Prensesi ok kullanıyorsa e, Dart Goblin'i veya çete var. Yani bir şekilde kuleye bir tane mızrak değdirebiliriz. Bir tane ok değdirebiliriz. Prensesin okundan bahsediyorum. Rakip ne oynuyor? Tazı mı oynuyor? Tazı da vardı herhalde şey.
Yay.
Hem alev topu var. Hem iskelet. Hem de barbarlar. Şöyle biraz tersten oynayalım. Bakalım alev topu atacak mısın? Tamam, çarpmayla yetindi. O da bir şey. Abi soldan bas ya. Yoksa arkasını dolduracak bu. Çok güzel. Şurada ikinci bir prensesle barbarları yok edelim. Tamamdır. Ölümüne savunma. Şurada barbarları keselim. Prenses arkaya baksa... Anasını satayım, cidden arkaya bakıyor. Böyle bir şey beklemiyordum. Şöyle bir şey yapalım. Alev topunu atacak ya. Güzel. Yani çok hasar yedik. Ama yapabileceğimiz bence en iyi saldırı atak bu olabilir. Alev topunu da kullandı. Belki şuradan kuleyi de alırız. Lanet herif. Çarpmasını unuttum.
Let's go.
Güzel. on yedi saniye.
You want to win a crown for
Normalde sarmaşık büyüsü olsa her türlü kazanmıştım.
Vay be. Yani vay be diyorum, başka bir şey. Anti değilim reis. Ama iyi oyundu. Yani şu videoda üçte üç, ikisi kupada, bir tanesi de sıralamalı modda. Bence güzel bir oyun oldu. Yani bu destemi de göstereyim dediğim gibi bunun yerine sarmaşık kullanıyorum. Hemen şu kupaya geçelim. Oradan göstermek daha iyi. Bu kendi oluşturduğum destem. Bu da çeteler yerine aldığım böyle de kart mı deste bulucu sitelerden bulduğum bir şey deste. Sadece sarmaşığı ekledim. Güzel de oluyor bu arada. Sadece sürekli atakta kullanacağım diye bir kafanızı kodlamayın. Savunmada kullanın yani sarmaşığı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemeye yani devam ederseniz çok iyi olur. Ee, motive olurum. Daha çok video çekmeye çalışırım. Ee, iyi seyirler, iyi eğlenceler.